Assos, Apollon Smintheus Tapınağı, Gargara, Lamponya, Zeus Altarı gibi tarihi değerleriyle milattan önce iki bin yıllarına uzanan bir öyküdür Ayvacık. Assos sahilleri, Kadırga Koyu, antik köyleriyle bir doğa harikası olarak sadece bizim değil, insanlık tarihi boyunca sayısız medeniyetin kurulduğu topraklardır Ayvacık. Dünyada oksijeni en bol üreten akmeşenin yetiştiği Kaz Dağları'nın, mitolojideki adıyla İda Dağı'nın eteklerinde dünyanın sayılı oksijen çadırlarından biridir Ayvacık. Ve yaşadığımız yerle gurur duyuyoruz. Bu güzel ilçede bu değerleri tanımak, paylaşmak ve birlikte yaşayabilmek adına tüm dostlarımızı aramızda görmek ve konuk etmek istiyoruz. Ayvacık, Türkiye'nin kuzeybatısında Çanakkale-İzmir Karayolu üzerinde Çanakkale'ye doksan kilometre mesafededir. Edremit Körfezi'nin kuzeyinde yer alan ilçenin yetmiş sekiz kilometrelik uzun bir sahil şeridi vardır. Türkiye'nin en uç noktası olan Bababurnu ilçe sınırları içindedir. Bababurnu'ndan Midilli Adası yalnızca dört mildir.
Ayvacık, ilk çağlardan bu yana çeşitli kavimler tarafından yerleşim alanı olarak kullanılmıştır. Bölgede yaşayan ilk toplulukların Misyalılarla Luviler olduğu sanılmaktadır. Ardından Lidyalılar ve Perslerin hakimiyetine girmiştir. Milattan önce üç yüz otuz dörtte Büyük İskender'in aldığı bu bölge, onun ölümüyle Bergama Krallığı'na bağlanmış, daha sonraları ise Roma ve Bizans idaresine girmiştir. Bizans'tan sonra Selçukluların hüküm sürdüğü bölge, birinci Murat zamanında Osmanlıların eline geçmiştir. bin sekiz yüz yetmiş altıda ilçe olan Ayvacık, bin dokuz yüz yirmi altıda Ezine'ye bağlanmış, bin dokuz yüz yirmi sekizde tekrar müstakil ilçe haline getirilmiştir. Doğal güzelliklerinin yanı sıra zengin bir ekonomik potansiyele sahip olan Ayvacık, yapılan bilinçli çalışmalarla her geçen gün gelişmektedir. Yörenin değerlerini çok iyi kavrayan Ayvacık Belediyesi, sosyal ve ekonomik alanda birçok yatırım yapmakta ve birçok konuda da öncülük görevini üstlenmektedir. Ayvacık'a bir Anadolu Öğretmen Lisesi kazandırılmasında büyük emeği olan belediye, on sekiz Mart Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'na da her konuda destek vermektedir. Ayvacık Belediyesi, lise ve üniversite ek binalarının yapımında da aktif rol oynamaktadır. TOKİ konut projelerinin geliştirilmesinde her türlü desteği sağlayan Ayvacık Belediyesi, çevrenin güzelleştirilmesi açısından büyük önem taşıyan park ve bahçe düzenleme faaliyetlerini de hızla sürdürmektedir. Ayvacık Belediyesi, asfalt ve parke taş çalışmalarının yanı sıra Çanakkale-İzmir Karayolu'ndan Assos'a direkt geçiş sağlanabilmesi için gerekli olan yol yapım çalışmasını da tamamlamıştır. Ayvacık'ı bir ilçe olmaktan öte, Türkiye'de örnek bir yaşam alanı haline getirmeyi hedefleyen Ayvacık Belediyesi, kurduğu arıtma tesisiyle çevreye olan duyarlılığını göstermiştir. Bu tesis, çevredeki birçok belediyeye örnek teşkil etmektedir. Ayvacık Belediyesi, tarımsal üretimin arttırılmasında çok önemli bir rol üstlenecek olan Ayvacık Barajı'nın tamamlanması için bütün imkanlarını seferber etmiştir.
Ayvacık Ege, diğer adıyla Çaltı Barajı, yirmi yıldır yapımı devam etmekte ama iki bin altı yılında tarımsal amaçlı olarak hesap edilmiş bu barajın projelerinde değişiklik yapılarak içme suyuna da çevrilmiş. Bunun üzerinde çok durduk zira sahil kesimimizde içme suyu sıkıntısı çekmekteydi köylerimiz ve otel ve motellerimiz. Bu proje tadilatıyla içme suyu ihtiyacı tamamıyla buradan karşılanır hale geldi. Aynı zamanda da üç bin dört yüz elli hektar alan tarımsal amaçlı da sulanacak.
Ayvacık, uygun iklim koşulları ve doğal bitki örtüsü sayesinde tarımsal üretim açısından çok zengin ve sağlıklı olanaklar sunmaktadır. Kaz Dağları'nın pompaladığı yoğun oksijen ortamında endemik bitkilerle beslenen büyük ve küçükbaş hayvanlardan üretilen etin lezzeti tüm Türkiye'de bilinmektedir. Doğal olarak bölgede üretilen sütün kalitesi de çok yüksektir. Bu sütlerle üretilen ezine peyniri ise yoğun talep görmektedir. Çok zengin bir doğal bitki örtüsüne sahip olan yörede kekik, sumak gibi bitkilere her pazarda rastlamak mümkündür. Bu zengin bitki örtüsü doğal bal üretiminin gelişmesini de sağlamıştır. Ayrıca yörenin verimli topraklarında meyve ve sebze tarımı yapılmakta, üretilen çok çeşitli ve kaliteli meyve ve sebzeler yöre ekonomisine önemli bir katkı sağlamaktadır. Bölgenin doğal bitki örtüsünü oluşturan en önemli bitkilerden biri de zeytindir. Öyle ki Ayvacık'taki zeytin ağacı sayısı bir milyon yedi yüz otuz bine ulaşmıştır. Yüzyıllardır zeytin ve zeytinyağı üretimi yapılan Ayvacık'ta, dünya çapında kaliteli üretim yapan birçok organik zeytinyağı tesisi vardır ve bunların sayısı hızla artmaktadır. Bütün bunların yanı sıra yetmiş sekiz kilometrelik bir sahil şeridine sahip Ayvacık'ta elbette deniz ürünleri de önemli bir potansiyel içermektedir. Özellikle Gürpınar ve Babakale'de yapılan balıkçılık, yörenin ve yöre turizminin balık ihtiyacını karşılamakta, Ege'nin lezzetli balıkları gelen konuklar için ayrı bir ağız tadı oluşturmaktadır. Ayvacık'ın önemli gelir kaynaklarından biri de halı dokumacılığıdır.
Ayvacık mitolojik dönemlerden beri insanların göç ettiği bir yol üzerinde. Bu gelen insanlar kafalarında bir takım kültürleri ve sanatı da getirmişler. Bugün halen daha küçükbaş hayvancılıkla ilgili olan halkımız bu getirdikleri desenleri, sembolleri o ellerinde büktükleri kirman ipi dediğimiz iplerle düğümlü dokumacılığa yansıtıp halılarını dokumaktadırlar. Onlar için bir gelir kaynağı olmakta. Şimdi düğümlü dokumacılık diyorum. Sadece halı düğümü değil bakın. Bunların yanında urgan, çuval, kilim, sumak, cicim gibi düğüm şekilleri de kullanılıyor. Ama en ekonomik olanı, onlara para sağlayanı halı düğümü. Bundan daha çok faydalandıklarından yaygınlaşan şekil, düğüm şekli halı dokumasında kullandıkları düğümdür. Bunları yaparken de tabii doğal boyalardan faydalanıyorlar. Tamamıyla yaptıkları işe Bir desen yahut da ellerinde bir kitap ya bir model kullanılmıyor. Kafalarında getirdikleri şeyi bir balık kılçığı gibi yansıtıyor ve günlük sıkıntılarından da bir şeyler katarak bir halı üretiyor. Ve bu halıları dünya pazarlarına biz pazarlıyoruz. Bunun için bölgemizde kooperatifler kuruldu. Üniversitelerimiz bu işe el attı. Önemli olan bu kültürü ekonomik olarak destekler sağlanarak devam ettirmek.
Ayvacık'ta halı ve kilim dokumacılığının yanı sıra özellikle köylerdeki önemli gelir kaynaklarından biri de geleneksel el işi ürünlerdir. Bir tarih, kültür ve doğal güzellikler müzesi halindeki Ayvacık ve yöresinde en önemli potansiyelin turizm olduğunu çok iyi gören Ayvacık Belediyesi, turizmin gelişmesinde çok önemli bir rol üstlenecek olan Midilli Gümrük Kapısı'nın açılması için ciddi çaba sarf etmektedir.
Ege Denizi'ndeki deniz turizmi e, bu bölgeye hitap etmemekte. Gemilerin büyük bir çoğunluğu Midilli ve Limni arasından tekrar Ege'ye dönmekte. İşte yapacağımız iskeleyle, yani Ayvacık altında yapacağımız iskeleyle gemilerimizi, yabancı gemileri burada yolcularını indirebilecek imkanı sunacağız. E, buradan Assos beş dakika, Apollon Smirtion otuz dakika, e, Truva'da kırk beş dakika. Böylelikle bir turizm ağı yelpazesi burada yapılmış olacak. Bunun yanında Edremit Körfezi'ni araçla dolaşmadan geçebilme imkanı var. Çünkü bu iskeleden aracınızla araba vapuruna bindiğinizde Ayvalık'ta inebileceksiniz. Bir güzel yönü bizim Ayvacık sahillerine en yakın olan Yunan adalarından Lesbos, yani diğer ismiyle Midilli'nin Moliva bölümüne. Orada çünkü iskeleleri var. Biz e, Ayvacık Moliva arası seferleri planlıyoruz. E, buradan adaya geçiş e, yarım saat gibi en fazla bir zaman alacaktır. Zaten altı mil kadar uzak, uzaklıkta. E, bu da Ayvacık bölgesindeki turizmi hareketlendirecektir. Tabii ada turizmine de faydası olacaktır. Karşılıklı iki halk bundan istifade edeceklerdir diye düşünüyorum.
Ekolojik dengeler korunarak turizme açılan kıyı şeridi, Ayvacık halkının geleceğinin sigortasıdır. Bu özel coğrafyada kurulan sayısız turistik tesis, her yıl binlerce yerli ve yabancı turiste birinci sınıf hizmet sunmaktadır. Ayvacık'ta bulunan jeotermal kaynaklar, sağlık turizmi açısından büyük önem taşımakta, kaplıca kültürü ve kaplıca turizmi hızla gelişmektedir. Yörede yapılan geleneksel yörük düğünleri ve benzeri folklorik değerler Ayvacık'a ayrı bir zenginlik kazandırmaktadır.
Yüzyıllardır bozulmadan sürdürülen bu gelenekler, Ayvacık'ın kültürel ve tarihi dokusuna ayrı bir güzellik katarken, yöreye gelen turistlerin özel önem gösterdikleri bir miras olarak yaşanmakta ve yaşatılmaktadır. Eski kaleleri, tarihi camileri ve sadece Assos'ta çıkarılan ve koruma altına alınan Assos taşlarıyla yapılan taş binalarıyla bir kilim gibi dokunmuştur Ayvacık. Çanakkale ilinde bulunan çok sayıdaki antik yerleşmelerin en önemlilerinden birisi Assos'tur. Coğrafyacı Strabon'a göre Assos milattan önce iki bin yıllarında Legler tarafından kurulmuştur. Ünlü felsefeci Aristoteles Assos'ta üç yıl kalmış ve buradaki akademide dersler vermiştir. Ayvacık'taki antik mirasın en önemlilerinden biri de Gülpınar beldesinde yer alan Apollon Sminteos Tapınağı'dır. Helenistik çağda yapılan tapınak ve yanındaki Apollon su kültürünün bir simgesi olan çeşme, görülmeye değer güzellikte eserlerdir. Türkiye'nin en batı uç noktası olan Babakale, bu özelliğinin yanı sıra tarihi değerleri ve doğal güzellikleriyle de uç noktalardadır. Türkiye'de güneşin battığı en son noktada Babakale'de güneşin batışını izlemek doyum olmaz bir serüvendir. Tarihi, doğal ve kültürel değerlere ve güzelliklere sahip olan Ayvacık'ın değerini biliyor, sahipleniyor, koruyor ve yaşadığımız yerle gurur duyuyoruz. Bu güzel ilçede bu değerleri tanımak, paylaşmak ve birlikte yaşayabilmek için sizleri aramızda görmek ve konuk etmek istiyoruz. Davetlimizsiniz.